Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben e, Nevşehirliyim.
Evet.
Merkez Basın Sanış Köyü'nde doğdum.
Evet Niyazi Polat.
Böyle bir e, bir faydamız olsun çocuklara dedik. Böyle bir eser çıkardık ortaya.
Hayırlı uğurlu olsun. Bugün açılışı yapıldı.
Amin, sağ olasın.
Niyazi Fadime Polat Kur'an Kursu Güzelyurt Mahallesi'nde gerçekleşti açılış.
Evet.
Açılışa Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız.
Vali, Garnizon Komutanı, e, e, belediye başkanımız, müftümüz ve yardımcıları bulundular.
Evet.
Emniyet Müdürümüz de katıldı.
Evet. E,
Yani böyle bir e, açılışta da mülki amirlerin e, hepsinin oluşu beni çok sevindirdi. Yani o bakımdan e, kıvanç içerisindeyim.
tebrik ediyoruz. Gerçekten e, çok güzel bir e, Kur'an kursu olmuş.
Evet.
Yüreğinize sağlık, emeğinize sağlık. Allah razı olsun.
Evet, teşekkür ederim. Sağ ol.
Nevşehir adına biz de e, sizi tebrik ediyoruz. Takdir ve teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Sağ ol. Teşekkür ederim.